Retinol kullanırken dikkat edilmesi gereken altın kurallar. Maksimum fayda elde etmek için düşük başlayıp yavaş ilerlemek gerekiyor. Gözenek, siyah nokta, beyaz buton, akne, yaşlanma karşıtı etki, pürüzler konusunda en etkili savaşçılardan birisidir. Yeter ki rutinimize doğru bir şekilde doğru ürünü entegre edelim. Retinole yeni başlıyorsanız ya da bu sezon ilk defa kullanacaksanız iki hafta boyunca haftada bir akşam rutininizde yer verebilirsiniz ve başka aktif hiçbir içerikle de denk getirmemelisiniz. iki hafta sonra cildinizin hassasiyetine göre iki ya da üç akşama çıkartabilirsiniz. Cildiniz ürünü tolere edebiliyorsa, düşük oranlı bir içerik kullanıyorsanız haftada beş akşama kadar rutinlerinize ekleyebilirsiniz. Ürünün düşük oranlı olması etki etmediği anlamına gelmiyor. Tam tersi iritasyon ve tahrişten uzak bir şekilde en iyi sonucu alacağınız anlamına geliyor. Ağız çevresi hariç tüm yüze uygulamak gerekiyor. Fazla uyguladığınızda aşırı kuruluk, iritasyon, hassasiyet, cilt bariyerinde hasar gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Eğer çok hassas ciltliyseniz ya da ilk defa retinol kullanacaksanız veya çok kuru ciltliyseniz uygulama öncesinde mutlaka nemlendirici kullanmanız gerekir. Sandviç tekniği de yapabilirsiniz. Öncelikle ince tabaka halinde günlük nemlendiricinizi uyguluyorsunuz. Emildikten sonra retinol ve türevi içeriğinizi uyguluyorsunuz. O da emildikten sonra yine ince tabaka halinde nemlendiricинizle geçerek minimum tahrişle süreci tamamlamış oluyorsunuz. Cildiniz retinole alışıksa ve hassas ciltli değilseniz yüzünüzü temizledikten sonra kuru cilde direkt ürününüzü uygulayabilirsiniz.